Arkadaşlık diye bir şey kalmamış Şükrü.
Durumumuz sakat diyoruz. Kimse elini cebine atmıyor.
Kaç saatimiz kaldı oğlum?
Tam tamına kırk üç saat yirmi dört dakikamız kaldı abi.
Bence son kırk üç saat yirmi dört dakikanızı dolu dolu yaşayın Hüseyin abi. Gezin, tozun, ne bileyim eğlenin. Bulamazsınız siz o parayı abi.
Ne diyor lan bu?
Gel kırk üç saat yirmi dört dakika gel.
kırk üç saat yirmi üç dakika. Bir dakika daha geçti.
Oğlum çalıştır şu kafayı. Nereden bulacağız biz bu parayı?
Vallahi abi benim kafa tamamen durdu. Hiç çalışmıyor. Tık yok tık.
Buyurun beyler.
Bu ne ya?
Biriken çay borcunuz.
Ya biz can derdindeyiz. Sen çay paraların derdindesin. Hasta etme adamı Yakup.
Vallahi şimdi ödediniz ödediniz. Ben sizi Karacaahmet Mezarlığı'ndan bulacağım bir daha.
Hasta etme adamı Yakup.
Yiğido kaç saatleri kaldı bunların?
kırk üç saat on beş dakikaları kaldı abi.
Vallahi size kırk üç saat on beş dakika mühlet. Ödediniz ödediniz. Ödemezseniz öbür tarafta içerim yakınızda olur bilesiniz.
Ne kadar zamanımız kaldı Şükrü?
kırk üç saat on dakika. Zaman su gibi akıp gidiyor abi.
Gel kırk üç saat on dakika gel.
Kalk Şükrü kalk. İki bin lirayı bulalım. Böyle oturmakla olmaz oğlum.
Kalkalım abi. Babamdan isteyeyim ben. Belki halimiz acır da bir koltuk çıkar bize.
Şimdiden bizim yumağa söyleyelim, yumurta içmeye başlasın. Üç gün sonra bunların selası okunacak. Sesinin çatlak çıkmasını istemeyiz değil mi?
İstemeyiz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.